Ay çok güzel. Artık bahar.
Türkiye hafta sonundan itibaren kavrulmaya başlıyor. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nde yapılan tahminlere göre sıcaklıklar hafta sonu yurt genelinde 30 dereceye kadar çıkacak.
Hava sıcaklıkları iyice etkisini göstermeye başladı. Bu hafta sonu hava sıcaklığı 30 dereceye kadar çıkacak ve İstanbullular artık Antalya'dan Bodrum'dan söz etmeye başladı. Ama kimileri de işte böyle İstanbul'da sıcağın keyfini çıkartıyor.
Çok sıcak. İlk girdiğimde soğuk ama iki takla attım mı tamam.
Hava nasıl hava?
Güzel güzel.
İstanbullular şimdiden soluğu deniz kenarlarında almaya başladı.
Bizim maçımız var, bilemiyorum yani. Bizim için zor olacak sıcak havada oynamak. Zor olacak ama insanlar için güzel işte, gezsinler, tozsunlar. Herkes sıcakları özledi bu kadar yağmurdan sonra. Onlar için güzel olur diye düşünüyorum.
Kimi çocuğunu aldı,
O zaman tatile gideceğiz. Antalya, Bodrum. Yani belli değil. Var mı? Hava. <laughs> Hava güzel, o yüzden dışarı çıktık.
kimi bisikletini,
Yaz geldi tabii. Dolaşıyoruz. Artık bacaklar açılsın. <laughs> Tabii.
ve tatil planları yapanlar.
Güzel. Havalar güzel. Esasında bizim havamız güzel. <laughs> Çünkü hava ne olursa olsun havanız güzel değilse hiçbir şekilde göremiyorsunuz.
Tatile gitmeyi düşünüyorum ben. Bu 30 dereceyi değerlendirmeyi.
Siz efendim?
Eşim nereye giderse ön tekerlek nereye, arka tekerlek oraya. <laughs>
Hava sıcaklığı yarından itibaren güney ve batı kesimlerden başlayarak yurt genelinde 5 derece artacak. Yurdun batısı hafta sonunu az bulutlu ve açık geçirecek. Sıcaklık Güney Ege'de 30 dereceye, iç ve batı kesimlerde ise 22 dereceye kadar çıkacak. Yağış beklenen tek bölge ise Karadeniz.